Yani Kürtlerin somut siyasi kültürel hak taleplerinin bu genel sloganın içinde nasıl bir karşılık bulduğu net değil diyor Beşikçi.
Yani Beşikçi'ye göre bu popüler sloganlar ve özgürlükçü dil, Kürtlerin spesifik taleplerini karşılamaktan, hatta tanımaktan uzak mı kalıyor?
Kesinlikle. Beşikçi'nin analizi bu yönde. C H P ve Ecevit'in Kürtlerin kimlik ve hak temelli talepleri gündeme geldiğinde bunları genellikle bölücülük, ırkçılık ya da işte dış güçlerin, emperyalizmin bir oyunu olarak yaftalama eğiliminde olduğunu belirtiyor.
Hmm, ilginç bir çelişki.
Hassasiyetle bahsettiğini ama Türkiye içindeki Kürtlerin benzer taleplerine aynı sıcaklıkla yaklaşmadığını, bu talepleri sömürgeci hevesler olarak gördüğünü iddia ediyor. Beşikçi için bu çelişkili durum, C H P'nin de söylem düzeyindeki bazı yeniliklere rağmen devletin Kürt meselesindeki temel